Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün kuzenim Eylül'le birlikte Pubg Mobile Maceraları bölüm 4'ü çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım o zaman oyuna.
Evet Eylül. Ve evet arkadaşlar, haritamız Sanhok'ta başlıyoruz. Evet.
Merhaba arkadaşlar. O zaman oyunu açtık. O zaman hadi oyuna başlayalım o zaman.
Evet arkadaşlar.
Ama benimki başlamadı.
Tamam Eylül.
Ha, başladı.
Az sonra başlar. Evet. O zaman arkadaşlar başlıyoruz. O zaman şöyle.
O zaman. Lan bu.
Neredesin Eylül?
Sen beni görmüyorsun.
Geldim, seni vurdum. Kaç kaç. Kaç kaç kaç. <laughs> Eylül beni yakalayamaz ki. Neredesin Eylül?
Aa!
Eylül. Ha, seni vuruyorum. Hayır hayır.
Hayır hayır. Aras üstüme baksana.
Bakayım. O çok güzel olmuşsun.
<laughs> Çok güzel oldu.
O üstün ne öyle Eylül?
Yo, çok güzel.
Cıbıldak olmuşsun.
Hayır. Lan adamın benim tarafı gözüküyor.
Evet. Benimki en iyi kostüm. Ha ha.
Ben neredeyim Aras?
Sen yoksun Eylül.
Lan ağzını tüküreceğim senin.
<laughs> Dur. He varmış bak. Dur varsın varsın. Evet arkadaşlar. Eylül şu anda bir aksilik yaşadı. Ha. Tamam Eylül.
Benim kıyafetim yok oldu.
Evet.
Lan bir çıplak gözükseydim.
Evet. Çok kötü olurdu.
Allah Allah.
Ve arkadaşlar şimdi Pochinki yapıyoruz. Pochinki.
Paçık ya. Paçık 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 ya.
Evet. Şöyle Pochinki ya Pochinki.
Sen bir misin?
Ben 3'üm Eylül. Sen 4'sün Eylül.
Ben kaçım? Dört tabii.
Eylül.
Arkadaşlar bana bakar mısınız? Benim yani kıyafetim. Benim
Ses
arkadaşlar kıyafetime bakar mısınız yani? Ben Barbie kıyafeti seçtim. Adam bana oyun oynarken başka bir bok kıyafet buldu ya.
Evet arkadaşlar, o sırada biz inerken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Ve
Aşağı indik.
Eren gel Pochinki'ye.
<laughs>
Gel Eylül, şu evin çahtısına inelim, çahtı.
Çok.
Çahtı. <laughs> Anacığım.
Aa, gidiyorum. Ana. Lan duvara çarptım.
Anacığım geldi.
Hemen şuradan tırmanacağım.
Silah ver Eylül.
Aa.
Eylül silah bul çabuk.
Niye?
Adamlar saldırabilir her an. Çabuk ol.
Ha, böyle buldum bile.
Bulamadım ben daha.
Ama çok
Her yerde yay ve UMP buldum. Evet arkadaşlar. UMP kostüm şekil. Önümden çekil. Bak Eylül. Böyle.
Ha, o MP bu mu?
Evet. Bir silah ama bende kostümü var. Yani görüntüsü daha farklı. Daha hoş.
Hı.
Daha hoş.
Ben mesela bir tane buldum.
Allah Eylül.
Ben yaptım.
Sen mi yaptın? Tamam.
Sen burada mısın?
Dikkatli ol Eylül. Bak geldim. Allah!
Tamam, ben yapmışım.
Allah!
Kim yaptı ya?
Eylül'ü korkuttum.
Bak Aras.
Bak Eylül.
Bak Aras.
Birisi geliyor.
Aras. Bak.
Evet. Hop.
Seni
Anahım. Kendimi vurdum. Evet. Arkadaşlarım şimdi Allah.
ben vurdum.
<laughs>
İyi oldu.
Ben vurdum.
Korkmadın mı sen?
He. Evet arkadaşlar.
Tane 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 tane.
Aa, o Eylül ölüyor.
Korkmadın mı? Korkma.
Eylül can bas. Öleceksin şimdi.
Hayır.
Oy. Allah.
Hayır.
Kendimi vurdum.
Ya Aras. Arkadaşlar, benim arkadaşlar şu anda aşağı inmem lazım. Aras yaralandım mı? Ne oldu?
Koş Eylül, bir adam var. Evet onu. Allah.
Seni vuramadım.
Nereden geliyor bu sesleri?
O adamı vuracağım.
Eyvah.
Adamı şimdi ben
Şurada mı?
elimle kolumla
Silah bul Eylül. Bu arada bunun kostümü çok kötü. Kostümünü giymemişim.
adamı gördüm. Lan!
Yatırdım arkadaşlar. Vurdum adamı.
Var lan! Adam mı geldi?
Tamam arkadaşlar. İki tane kişiyi öldürmüş oldum.
Ama benim kitim bitiyor herhalde. Benim şey, aha orada bir şey.
Evet arkadaşlar. SSK var. Ona ihtiyacımız yok. Şunları alalım. Evet. Şimdiden iki tane kişiyi öldürdük arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben Ha, şu oda varmış.
Nerede Eylül?
Ay bir dakika, ne aldım ben? Ay!
Ay neredesin Eylül?
Ödüm koptu.
Dikkat et.
Ben yapmışım.
Evet arkadaşlar, başka kimle video çekeyim bana söyleyin.
Okum var, silahım var. Arkadaşlar, okum var, silahım var, bıçağım var. Ondan sonra her şeyim var. Ondan sonra müzik bile var yani bende. <laughs>
Ne var?
Müzik.
Müzik mi?
Herhalde bu müzik mi?
Evet arkadaşlar. Şimdi
Lan!
yakından bendim o. Evet. Tam 3 kişiyi öldürdük. İçeride birisi daha var. Ya da o evdeki şu öldürdüğüm de olabilir. İhtimaller çok. Herhalde oydu ya. Ben bir bakayım da yine. Hey. Şşt. Tontik gel buraya. Aha, kozmik kaykay var. Benim kozmik kaykay almamı sağladığın için çok teşekkürler. Evet.
Kozmik kaykay.
Allah birisi var. Yatırdım.
Ne yapayım?
Şunu ben şöyle bir tavayla öldüreyim ya. Ya da bıçakla öldüreyim ki sesimiz çıkmasın. Hop. Ya da bak Eylül, aldım adamı. Şu ev. Allah, sen mi yaptın?
Allah seni.
Sen mi yaptın Eylül?
Hayır tabii ki de orada birisi var.
Aha.
Hey ölmeyin ya. Lan yok gitmiş.
Scar buldum.
Tam şu evde birisi var. Benim şu anda kaçmam lazım. Telefondan.
Tamam Eylül söyle.
Arkadaşlar bir evde tam benim yanımda bir şey vardı. Amanın!
Eylül birisi var.
Aras sen misin ya?
Dikkat et. Gördüm az önce.
İşte o beni vuran kız.
Tamam, onu öldürüyorum.
Aras.
O yalnız adam Eylül.
Lan orada birisi daha var.
İkisini de ben öldüreceğim. Bu bir. İşte bu. Eyvah. Birisi daha geliyor. Eylül sen mi vuruyorsun?
Hayır Aras.
Eyvah.
Hayır! Bu evde birisi var Aras.
Nerede?
Öleceğim birazdan.
Eylül dur. Kaç kaç kaç.
Öldürdüm Eylül. Seni kurtardım Eylül. Şimdi dur Eylül. Şimdi yanına geliyorum Eylül. Bir dakika. Şuradan silah aldım Eylül. Şimdi Allah. Birileri saldırıyor bir yerlerden. Aha. Şurada birisi var. Koş Aras, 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 Aras. Nerede o? Eylül senin de. Eylül geliyorum. Geliyorum. Eylül dur. Eylül saklan. Bir yere saklan.
Kapı kapat. Kapı kapat.
Eyvah. Eylül seni kurtaracağım. Yani canlandıracağım. Dur. Ah. Evet herkesi ben öldürdüm yani. Böyle de olmaz ki arkadaşım. Birisi daha geliyor.
Yok fazla.
Birisi daha geliyor. Ay Allah Allah. Tamam. Arkadaşlar oho şu killere bakın. Bir evde 4 tane killim oldu ya.
Hayır.
He. Seni ne yap?
Bak. Yapın.
Eylül minnacıksın.
<laughs> Ben topladığıma bakarız.
Gördüm. Şu bizon nerede ya? Bizon vardı. Heh.
Kapıyı açtım.
Tamam Eylül. Evet arkadaşlar şimdi Eylül'ü canlandırmaya gidiyoruz. Bravo. Alkışlasana be. Evet. Evet.
<laughs> Ben robotum, ben robotum.
Şimdi
Arkadaşlar ben robotum.
Allah bomba düştü. Arkadaşlar saniyeler içerisinde bu evde arkadaşlar kayıt bir anlığına kapandı. Kusura bakmayın. Ben fotoğraf almaya çalışırken kapandı. Şöyle.
Allah. Aras korkusu geliyor.
Tamam Eylül, şimdi seni kurtarmaya gidiyorum. Hazır mısın? Arkadaşlar şuradaki çağrı kulesinden Eylül'ü geri canlandıracağım. Evet, Eylül gelecek. Hazır mısın Eylül?
Dirilmeye hazır mısın? Evet arkadaşlar. Şöyle geldik. Eylül'ü buradan diriltiyoruz ve dirildin Eylül.
Kayı yok artık.
Tamam Eylül. Sen şöyle Pochinki'ye atla yine. Eylül dur, dur. Geç kaldın. Heh. Sen buraya atla. Tamam mı? Hatta tam yanıma gel. Evet arkadaşlar. Eylül tam yanıma geldi. Onu tabletinden kontrol ediyorum da. Bazenleri. Neredesin? Heh. Evet. Geldi Eylül.
Aa, çatıya geldim.
Tam atla oradan.
Hayır.
Bir şey olmaz.
Fıyago.
Neredesin Eylül? Heh. Evet arkadaşlar. Şöyle Eylül.
Ne yaptın?
<laughs> Tava attım sana.
Evet.
Abi bu Eylül sen mi yaptın?
Hayır.
Aha bir arkadaş geldi. Dur. Eylül. Evet arkadaşlar yanlarına gidiyorum. Öldürdüm. Şöyle 3x'i. Aa, yer yok mu? Elmayı attık. Şöyle şu oku da attık. Ya şunu da atalım.
Lan benim tavuğum varmış.
Bu ne ki? Attım bunu da. Tamam. Şöyle 3x'i şuna takalım arkadaşlar.
Tavuğum vurmayı severim.
UMP'mize. Heh. Adam gelmiş. Evet Eylül, sana da bir kaykay bulmalıyız. Gel. Eylül arkamdan gel, tamam mı?
Neredesin ki?
Aa sen bayağı uzakta kalmışsın. Dur geliyorum. Heh.
Neredesin?
Eylül beni takip et. Tamam mı? Sana bir kaykay bulacağız. Gel. Arkamdan gel. Evet arkadaşlar silah sesleri geldi. Anlayamadım nereden geldiğini. Şöyle bir bakınıyorum da. Neredeler ya? Her neyse gel Eylül. Neredesin? Heh. Tamam. Gel gel Eylül. Şimdi bu evlerden bir tanesi de kaykay olabilir.
Ben yok.
Hatta benim şu herkesi öldürdüğüm evde belki olabilir. Ona bir bakayım Acaba o eyvah bomba yağmuru var Eylül. Dikkat et. Her yere bomba yağacak. Evet, evet arkadaşlar.
Ben Aras.
Ha. Eylül dur.
Aras.
Sana bir kaykay arıyorum. Tamam sen de ara. Evet arkadaşlar şimdi bari kaykayı son başka bir yerde bulalım. Eylül.
Niye?
O zamana kadar şey yapalım. Bir arabayla daha güzel bir yere gidelim. Aa şurada birisi mi var? Yok.
Ya da
Evet Eylül, ben bir araba bulup geliyorum. Sen peşimden gelme. Tehlikeli. Eyvah. Buldum Eylül.
Ne?
Hem de bir monster kamyon.
Araba ne diyor?
Evet. Eylül o bölgeye az sonra bomba yağacak. Eyvah yağıyor bile. Eyvah. Eylül. Dur geliyorum güzelim.
Ah!
Eylül.
Aras yardım et.
Bombayla saldırdılar sana. Geliyorum Eylül. Dur seni kurtaracağım. Evet arkadaşlar. Eylül'ün üzerine bomba düştü. Bekle Eylül. Geliyorum. Eylül içeriye gel. Dur Eylül. Gel. Eylül'ü aldık arkadaşlar. Gidiyoruz.
Baygın şu anda bende mi?
Evet. Şöyle sabit kal Eylül. Evet. Gel. Eylül'ü kurtarıyorum. Kurtulduğunda şöyle kendine cam bas Eylül. Tamam mı?
Hı hı.
Gel. Dur. Sana verdim. Dur şunlardan bas. Dur. İptal et onu. Heh. Evet arkadaşlar. Eylül'le ilk yardım kiti verdim. Şuradan Eylül. Bas. Evet. Eylül canını doldururken siz de abone olup like atın ama ha. Ayıp oluyor. Ha. Tamam Eylül. Bunları ver bana.
Gelmiş.
Çünkü benim onlar. Ha. Evet gel Eylül. Arabamızla gidelim. Gel. Evet arkadaşlar. Şimdi evet ileride bir arkadaşımız zor bir durumda. Onu kurtarmaya gidiyoruz Eylül. Aa, ölmüştü. Aha! Onu evet aa kapatıldı ya.
Karakteri. Öyle kolay
Son anda. Bir dakika ben hangi internete bağlıyım ya?
Aras.
Ha, ne oldu?
Şey geliyor.
Evet yok bomba. Bomba ve yıldırım. Gel.
Eyvah, birisi daha vuruldu. P90'la. Eylül, orada bir robot var. Herkes, evet, herkes ölüyor.
Kötü.
Oraya gitmesek iyi olacak.
Haydi gidelim bakalım hemen.
Ölürüz Eylül.
Hayır hemen çarparız.
Hayır, öleceğiz. Robot çok hızlı. İsmi Megatron Eylül. Bizi hızlıca öldürmek gücüne sahip.
Ya.
Heh, evet. Ay Eylül, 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 Eylül yardım et. Arabadan yanlışlıkla atladım ya. Benim sakarlığım arkadaşlar. Evet. Eylül beni kurtarmaya geliyor. Hızlı ol Eylül. Hadi Eylül, hadi hadi hadi. Evet, dur Eylül. Şimdi umarım böyle boşluk birisi bizi vurmaz. Heh, şöyle bir cam basayım kendime arkadaşlar. Cam cam cam. O ileride Eylül, dur. Gel. Heh. Gel Eylül. Arabaya bin. Arkadaşlar adım serseri geldi. Birisi var buralarda. Eminim. Yanılmam ben. Aha bakın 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 bakın. Açtım sesi.
Arabamızı
Eylül. Allah. Dur Eylül. Bir dakika. Nerede bu ya? Bir görsem vuracağım ya da ezeceğim de. Allah Allah, yok arkadaşlar. Arkadaşlar galiba şurada ya. İndirdim.
Şimşek geliyor.
Tamam.
Ara.
Efendim Eylül?
Bu böyle durdu.
Aa, o biraz geç kalmış. Kim nerede? Aa.
Ya Aras bir şey olmuyor bunda.
Dur Eylül.
Allah Allah.
Birisi saldırıyor. Heh. Tamam Eylül, gidiyoruz.
Bak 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 bak. Görüyor musun?
Gördüm Eylül. Evet. Kötü olmuş o. Anlamadım yani.
Dur. Gitmedi be. Kaç kaç kaç. Ölüyormuşuz ya. Hiç farkına varmadım valla. Bilmiyorum ki babaannem. Evet arkadaşlar, babaannemle konuşuyoruz. Şimdi tamam böyle çık o zaman. Evet arkadaşlar, maça kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi
Arabalarla
hayır. Evet arkadaşlar, şimdi o adamı şöyle hızlıca bir vuralım. Çünkü başımıza bela olacak o. Biliyorum ben. Evet arkadaşlar, o adam yok yani. Göremedim çünkü. O yüzden şöyle... Aha, birisi var. Kaykaylı. Ay. Geliyorlar. Oraya bir bomba yollayayım ben bari. Hızlıca. Bombayı yolladım. Bakalım fark edecekler mi? Aa. Arkadaşlar mermimiz çok azaldı. Ne yapacağız? Tamam. Ya ona binmeyecektim ki. Öldürdüm. İşte bu. Şimdi arkadaşlar onu bir lootlayalım biz hızlıca. Şöyle onları öldürdüğümüze göre lootlamayı hak ettik. Aa, yakıtımız yok. Tamam. Eyvah. Alan da geliyor. Gitmeliyim. Mecburum. Orada aha bir dakika. Megatron'u kontrol edebiliyor muyum? Yoksa korkuyorum. Yes, işte bu.
You carry the honor of the Decepticons.
Gelin
Speed is power, and power is my Decepticons.
tankı kontrol ediyorum bak. Bomba, bam.
Fire everything!
Vay be. Arkadaşlar koskoca Megatron benim kontrolümde şu anda. Ama bu mermiyi tutturmak tabii ki de bayağı bir zor.
Bir dakika. Oy, duman aldırdı. Bam, yaktı be. Bunu bir patlatalım biz ve patladı. Bam. Üf. Keşke robot haline de evrimleşebilseydik. Evet. Şu anda yalnızca iki tane düşman kaldı arkadaşlar. Aha. Ay, hayır. Hayır, hayır. Ya hayır ya. Arkadaşlar. Heh. Bir an korktum çekemeyeceğim diye. Aa, ne oluyor? Aa, dürbünü de var bunun. Ya Megatron burada kalmış olamaz. Neden mi Megatron? Buraya sıkıştı bu arkadaşlar ya. Of. Neyse. Zaten alanda küçülüyor iyice. Hadi ama. Ya Megatron. Hadi. Hadi bir tane. Eylül baksana yan döndüm. Arkadaşlar şu anda alan geldiğinden buradan kaçmam lazım. Şöyle. Allah, birisi var. Mermimiz çok az. Ne yapacağız? İşte bu be. Arkadaşlar tam 15 kişiyi öldürdük. Tamam. Bize silah lazım. O yüzden de alıyorum şunları. Eyvah, mutantı falan. Hayır, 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 hayır. Ya ben nasıl öldüm?
Azat birazcık.
Arkadaşlar hayır ya, gazın içinde kaldım. Adamı lootlayacağım diye mermim kalmamıştı. Öldük. Evet. Aceleci olduk. Bu madalyayı tam 9 kez kazanmışız. Otoriter de olduk. Dörtlü öldürüşümüz de oldu. Vay be. Üçlü öldürüşümüz de oldu. Yuh. Oha. Arkadaşlar bayağı bir iyi oldu bu, evet. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.